Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir açılımla karşınızda bulunmaktayım arkadaşlar. Öncelikle tabii ki de aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Yeni güzel bir enerji verelim, niyetlenelim. Varsa bir niyetiniz bir aylık değilse evet niyetlenebilirsiniz ama tarotta bilmeniz gereken bir ritüel şudur ki her açılımdaki bir niyet, bir soru sadece bir aylık geçerlidir enerjisi. Yani ev alacak mıyım sorunuz varsa da sadece bir defa arkadaşlar niyetlenebiliyorsunuz. Bunu da bilin isterim. Aylık bir defa bu enerji ilk açılım her zaman doğrudur. İkinci enerji doğru enerji vermez. Cevabı oradan bulamayız. Ama ben tabii ki de soru cevap tekniği uyguluyor değilim. Tarotta çok fazla açılım yöntemi var, metodu var. Benimkisi genel bir yöntemdir. Cinsiyetiniz, medeni durumunuz, yaşınızın burada hiçbir önemi yok. Belirleyici kartımızı baştan belirliyor, ortaya koyuyoruz. Seçilmiş evlere sadece 12 tane kart seçiyoruz. 12 evimiz var arkadaşlar. Ben bu seçtiğim kartları enerjilerimi alıp açılımlarımı yapıp sizlere evlerin açılımlarını yapıyorum. Ne demektir bu? Kariyer, aile, miras, kardeşlik, aşk, bizim kendi önümüzdeki yeni iş. Yani önümüzde bizim bekleyen durumlarımız nelerdir? Ona dair bilgiler verir. Evet, şu iki kart çıkıyorsa bilin ki bir enerjisi vardır. Hiç affetmiyorum. Hemen ikisini bir kabul ediyorum. O enerjiyi bozmaya gerek yok. Şimdi kartlarımı belirledim. Desteğe ihtiyacım yok artık. Benim için önemli olan bu kartlar idi. Şimdi sizlerle de paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Evet, bu bizim şu iki kartı birlikte değerlendireceğim. Ve şunları da aldıktan sonra belirleyici kartımızı da ortaya koyuyoruz. Şimdi belirleyici kartımız nedir biliyor musunuz? Yeni sayfa açmak, yepyeni bir dünya, yepyeni bir sayfa, yeni bir bakış açısına ihtiyacım var senin diyor burada kart. Yani iş yeriyle ilgili tıkandığım bir nokta var. Bak, bakış açını yenile, yeni bir yoldan git, yeni bir yerden bak, yeni bir çözüm bul. Ama bunu yaparken de neyi ekersen onu biçeceksin. Çok da dikkatli olmalısın. Bacak ağrılarınız ayrıca olabilir. O ayrı bir konu da. Onu da söylemek istedim. Ama ve lakin şöyle bir durum var ki aldığınız bir karar var. Ya da almak zorunda olduğunuz bir karar var. Bu kararı alırken şimdiye kadarki deneyimlediğiniz, tecrübe ettikleriniz elbette ki vardır. Onları cebinizde tutun. Ama bu yeni bir yolculuk, yeni bir tecrübe sizin için. O yüzden aldığın kararları, uygulayacağın düşünceleri ya da kullanacağın kelimelerini doğru seçmeye çalış. Neyi ekeceksen çünkü karşılığı bu olacak bu yolculukta diyor size.
Haricinde şöyle bir şey var. Bir adam, erkek yardımı dokunacak. Belki de bir kova burcu, ikizler burcu, terazi burcu, 40'lı yaşlardaki bir erkeğin size bu yolculukta yardım etmesi ya da bu adam sayesinde bu yolculuğa bu karar varmanız söz konusu. Şimdi ruhunuzun sıkışıp kaldığı bir para mevzunuz var sizin. Evet, parayla ilgili sıkıntılı kartlar çıkmış. Şimdi hepsini bir o zaman kariyer hayatınızı önce tamamlayalım sıradan ziyade. Anlayacaksınız daha doğru bir şekilde. Şimdi sizin ruhunuzun sıkıştığını görüyorum. İşimi çok seviyorum ama hakkımı görmüyorum ki, hakkımı almıyorum ki, param yeniliyor ki. Ben çok mesai kalıyorum, bana vermiyorlar ki. Ama işi de çok seviyorum aksi gibi. Ne yapacağım? Buradan çıkarsam bunu bile göremeyeceğim belki de. Dediğiniz bir ama durumunuz var. Bunu genelde bilinç olarak yaşıyorsunuz. Ve kariyer hayatınızda, bugünkü kariyer hayatınıza baktığımızda sıkışmışlıkla beraber bir mahkeme kartı. Bu gerçekten bir ayrılış, bu gerçekten bir mahkeme, gerçekten adli bir durum haricinde etekteki taşları dökme bir hesaplaşmadır. Siz bu kişi ile, sizi bu noktaya getiren kişi ile hesaplaşmanız gerekecek. Çünkü keza oldukça durum sıkıntılı. Karşı taraf sizi sıkıntıya sokuyor. Ya yalan alışkanlığı var, ya bağımlılığı var, alkol bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığı, bir şey bağımlılığı, yalan bağımlılığı. Sizi bu durumlar inanılmaz sıkıntıya sokuyor, inanılmaz hapiste gibisiniz, depresyondasınız, mutsuzsunuz. İşin özü kariyer hayatınızda, bugünkü kariyer hayatınıza baktığımda sıkışmış köşeye hesaplaşmak istiyor, depresyonda. Ama ve lakin yeni bir iş teklifi var. İşte bu iş teklifiyle ilgili bir erkekten size gelecek bir teklif çıkmış. Bir çıkış noktası, bir fikir noktası, bir teklif var orada sizin alacağınız. Keza bu teklif geldikten sonra arkanızdaki büyük büyük savaşlar geride kalmış. Daha dingin dingin yerlere gideceğiniz mücadeleleriniz olacak. Yani bugünkü sıkıntılarınız çok fazla. Hatta depresyondasınız bile belki. Haksızlığa uğradığınızda bir erkek yüzünden başınıza bunların geldiği olabilir. İşte tam olarak kariyer hayatınızda sıkıntıyı göstermiş. Ama ne dedik? Başlangıç var burada. Sıfırdan, yeni baştan, sil baştan. Onu kim sağlayacak? Kariyer hayatınızda bir erkek. Bir erkek sizin hayatınızda bir başlangıç sağlayacak arkadaşlar. Bu teklif geldikten sonra vereceğiniz mücadeleler geçmişinizdeki gibi değil. Ama neydi mottomuz ilk başta? Yeni bir başlangıç. Lütfen bu mücadeleni verirken ektiklerine, biçtiklerine dikkat et. Sana dönüşleri olacak bir yolculuk bu, bir mücadele bu. Hayat bu, mücadelelerimiz hep devam edecek de hani siz en azından bunu bilin ki bu kesinlikle neyi ekerseniz onu biçeceğiniz bir yolculuk olacak. Ama güzel bir yolculuk olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi bu üç kartı da beraber yorumlamayı ben çok seviyorum. Neden? Kardeşlik, aile ve miras kartları. Şimdi bu kardeşlik dengeler sağlanıyor. Bir erkek var orada özellikle. Çok benim dediğim dedik 40'lı ve 40'lı yaş üstü erkek olarak vermiş. Boğa inadı olabilir bu insanda, oğlak inadı olabilir bu insanda ya da Başak burcudur. Biraz parayı da fazlaca sevebilir. Ama ve lakin parayı sevebilen kişi demek Başak demek değildir bu arada. Yanlış da anlaşılmasın. Yani parayla ilgili mücadelesini çok seven bir insandır. Başaklar parayla ilgili çok ciddi mücadeleyi koşulsuz şartsız veren insanlardır. Azimlidirler çalışma hayatlarında. Ona istinaden söylemiştim. Keza burada bu erkek belki de dengeyi sağlıyordur bilmiyorum ama ya da bu erkek yüzünden dengeler sağlanmıyordur bilmiyorum ama burada önemli olan sizin burada haklı olduğunuzu kişilere ispatlayacak olduğunuz. Yani bir erkek yüzünden dengeler şaştığını düşündüğünüz bir kardeşlik bağı var ve mirasla alakalı hak ettiğinizi alacaksınız ve burada doğruyu söyleyen sizsiniz. Doğruluk payınız kanıtlanır. Siz ne diyorsanız, nasıl istiyorsanız onu o şekilde yaparsınız. Yani dediğinizi kanıtlayacağınız bir süreciniz var. Miras ve kardeşlik aile bağları arasında haklısınız ve bunu ispatlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi evlilikle ilgili bakıyoruz. Aşk hayatıyla ilgili bakıyoruz diyelim ya da ona. Önünüzü kestiremiyorsunuz. Bazı şeyleri bırakıp geride bırakmışsınız. Artık yeni bir döngüye gidiyorsunuz. Burada baya baya bir yenilenme enerjisi var anlaşılan o ki. Aşkla ilgili de bakın arkanızda bıraktığınız bir şeyler var. Bir boşanma, bir ayrılma, bir yeni bir ilişkiye başlama ya da var olan kavgalı dönemi de geride bırakma olabilir. Ama mutlu günleriniz de geride kalmış olabilir. Burada bir önünüzü göremeden gittiğiniz bir yolculuk başlamış. Neyi ekersen onu biçersin mottosu burada yine eş zamanlı işliyor bakın. Lütfen önünüzde yaşayacağınız ama ilişkiniz yeni ise de ama hayatınızda kimse yoksa da gidecek olduğunuz yönünüzün belirsizlikleri sizin canınızı sıkıyor olmasın. İç dünyanızdaki sesi belki biraz kulağa dinlemek lazım, kulak vermek lazım belki. Ama eğer ki hissedersen, hissettiklerini de uygular isen kesinlikle yolun açık. Çevrenizde ne çıktı? Zenginlik kartı çıktı. Miras kartı çıktı ve mirasla ilgili bolluk bereketiniz çıktı. Bakın siz kariyer hayatınızda ciddi bir yıkım, belki ciddi bir ayrılık, belki yeni bir iş yere başlamak. Ama eğer ki o çevreyi değiştirirseniz, maddi bolluğa, refaha kavuşursanız ya da zaten çevrenizde bu ailenizle ilgili hani bir mahkeme şey vardı ya orada hesaplaşma, kendinizi kanıtlama, bir erkeğin tılsım kralının yönetmesi, dengenin sağlanması. Eğer o dengeler sağlanırsa zaten çevrenizde miras kartının yani para ile bolluk zamanı diyebilirim açıkçası size. Önümüzdeki süreç iş değişiminizden de size parayla bolluk getirir. Ailedeki miras sorunlarından dolayı da size parayla bolluk getirir. Parayla ilgili sınandığınız zamanlara son diyebilirim. Şunu söylemek istiyorum. Bu sizin Şöyle ki kaygı kartınız. Ya ben mutlu, mesut, bahtiyar, mutlu, mesut, bolluk, mutlu, mesut, aşk, mutlu, mesut. Hani ben ailemdeki kavgalar bitsin, aşk dolu bir dünyam olsun, çoluk çocuğum olsun, işimde kazandıklarım yerinde olsun istiyorum. Bunu ben göremeyecek miyim ya? Hani bir şey belirsiz, bu şey işte iş kötü gidiyor, aileden para alamıyorum, aşkım nereye gittiği belli değil. Yani ben bu niye üst üste yaşıyorum ki bu sıkıntıları der gibi bir kaygınız var. Falınız o kadar eş zamanlıydı ki arkadaşlar, açılımınız diyelim, enerjiniz diyelim. Siz bu iş değişimini yapın. Yaptıktan sonraki para bolluğu kapınızda olacak, bunu göreceksiniz. Para bolluğunun gelmesi önümüzdeki kardeşliklerle alakalı da sıkıntılara son vermesi. Yani sizin ailedeki mutluluğunuz, bir kutlamanız, bunu yapamaz mıyım diye korkunuz çıkmış ama başlangıç kartınız, yani joker kartınız, yani aldığınız karar sizin için çok hayırlı. Lütfen neyi ekeceksiniz onu da biçeceksiniz. Bunu da bilin arkadaşlar. Yolunuz da açık olsun. Keza açık olacağını da söylüyor. Umarım ki güzel şeyler de yaşarsınız diyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her bakımımın sonunda olduğu gibi kendi hayatımda uyguladığım bir yapıdır sadece. Siz de bilin isterim. Öncelikle sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Kesinlikle yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Kalbinizi güzel enerjilerle doldurun. Evrenden güzeli isteyin arkadaşlar. Her biri sizin olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılımımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.